Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere arkadaşlar böyle e, tabanı e, nasıl diyeyim, koyu vişne mi diyorsunuz siz, e, koyu bordo mu diyorsunuz, ne diyorsunuz? Ben bu renkleri fazla anlamıyorum ama tabanı koyu renk güzel bir yazma üzerinde model göstereceğim arkadaşlar. Yazmamız Mihenk Naz'ın yazması, çok güzel, yeri yumuşacık, böyle eski yazmaları andıran bir yazma arkadaşlar. Bunu ben kendime yapacağım, Allah izin verirse tabii ki. İçindeki renklerden kullanacağım. Şu pembeden ve koyu hardal sarısından kullanacağım. Tabii ki ama videoda biraz renkleri daha biraz açık mı deniyor, ne deniyor, onun gibi çıkıyor. Yeşili falan çok güzel ama videoda farklı çıkıyor. Renkler bunlar arkadaşlar. Şu hardal sarısı ve şu da buna uygun renk. Ama ipler biraz parlak duruyor ama içindeki çiçekler biraz farklı duruyor. Modelime geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Eğer videolarımı beğeniyorsanız beğen butonuna basmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Her izleyen bir like atarsa benim için çok önemli. Önerilen videolarda daha çok çıkması için. Arkadaşlar ben yazmamın kenarının altının zürafasını yaptım. Üstünün yeşilini ve çiçeğini sizlerle beraber paylaşacağım. Gerçekten benim çok severek yaptığım bir model diyebilirim. Şöyle hemen netliğimizi falan ayarlıyoruz arkadaşlar güzelce. Biraz aydınlatalım. Şöyle içinde dediğim gibi iki renk kullanacağım. Hemen modelimize başlayalım. Şuradan şöyle bir hemen düğüm atayım. Şu şekilde. Arasına boş zürafa da gidebilirsiniz. Arasına pirpirik de yapabilirsiniz. Farklı bir model de yapabilirsiniz. O sizin tercihinize kalmış bir şey. Şöyle ben üç tane boş zürafa yaptım. Bir tane zürafaya atlıyorum. Diğer zürafaya geçiyorum. Şöyle. Şuradan hemen şöyle bir köprü oluşturuyorum. Köprümün içine hemen batıyorum. Bir pırpır yaptım. İçine tekrar batıyorum. Tekrar ipimi aşağıya uzattım. Aynı işlemi tekrar tekrar yapıyoruz arkadaşlar. Sinek kanadı buraya yapacağız.
bir, iki, üç, dört. dört tane düğümden oluşturduk yaprağını ve buraya şöyle hemen yanına bir, iki, üç, dört, beş, şöyle bir, iki, üç, dört, beş, bir tane daha yapacağım. altı. altı tane pırpırımızı buraya yaptık. Şimdi tekrar hemen şuradan şöyle bir arasına pırpır yapıyoruz arkadaşlar. Arasındaki pırpırı siz ayarlayabilirsiniz kaç tane olduğunu. Ben buraya birkaç tane daha pır, e, şey zürafa yapacağım arkadaşlar. Pırpır dedim, kusura bakmayın, unutuyorum. Arasında birkaç tane daha zürafa yapacağım. Sonrasında gülümüzün yapılışına ben bir tane daha yeşil yapayım altına. E, gülümüzün yapılışına hep beraber geçelim. Arkadaşlar altının yeşilini yaptım, tamamladım. Şimdi üstünün çiçeğine beraber geçelim. Gerçekten çok sevdiğim bir model. Severek de yaptığım bir model. Hemen şu ipimi biraz şöyle uzunca bırakıyorum. En baştaki pırpıra bir tane düğüm atıyorum. Şöyle düğümümü attım. Düğüm attıktan sonrasında buraya bir tane pırpır yapıyorum. İpinizi biraz uzunca takın ki ne hani e, modeliniz yarım, yarım kalıp da bozulmasın diye. Şuradaki aradaki pırpırlara dikkat ederek arkadaşlar şöyle telini kaçırmayacak şekilde şöyle Ben de uzakta olduğundan fazla gözüm de görmüyor da. Şöyle baştakine geri tekrar ipimi uzatıyorum. Gardak olmayacak şekilde arkadaşlar. Oya yaparken şu mutlaka şu dolaşması olmazsa olmuyor. Tekrar buraya bir tane pırpır yapıyorum. Şöyle. Yazmanın içindeki ipin rengi, yani gülün rengi koyu olduğu için ben de koyu hardal sarısı kullanmak istedim.
Geri döndüm son zürafada. Şöyle şu şekilde. Şimdi kenar pırpırını yapalım arkadaşlar. Modelimiz bu şekilde. Bu şekilde arkadaşlar devam ediyor. Şimdi diğerini ben onu da pembe ile yapayım. Tekrar geri görüşelim. Arkadaşlar modelimiz bu şekilde oldu. Gerçekten çok güzel, çok hoş bir model oldu. Dediğim gibi bu yazmayı kendime yapmayı düşünüyorum. Çünkü yeri çok güzel. Ee, <clears throat> deseni de çok güzel. Modeli de ayarladım kendisine. Böyle güzel bir yazma yapmaya çalışıyorum inşallah. Bugünlük videomuz bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.